Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz dört yıldır sağlıkla ilgili önemli konularda her hafta yayın yapıyorum. Bu hafta da e, bebekler kulaklarını niçin kaşır bunu anlatmaya çalışacağım. En sık nedeni diş çıkarma döneminde oluyor. Diş çıkarırken bu bölgedeki sinirlerin uyarısı kulak bölgesine yansıyor. Bu bazen bir ağrı, kaşıntı hissi gibi de olabilir. O yüzden bebekler diş çıkarma döneminde sık e, kulaklarını kaşıyorlar, çekiştiriyorlar. Biliyorsunuz diş çıkarırken de çocukta hafif bir huzursuzluk olur, salya artışı olur, diş çıkma yerlerini görebilirsiniz. Onun dışında vücutta hafif bir sıcaklık artışı olur. Yani otuz yedi buçuğu koltuk altından geçen bir ateş olmaz ya da kulaktan otuz sekizi geçen bir ateş olmaz. Eğer bunun üstünde bir ateş dereceleri varsa çocuğunuz hasta demektir. Diğeri kulak enfeksiyonlarında görebiliriz. Ama kulak enfeksiyonlarında enfeksiyon belirtileri vardır. Yine ateş vardır. Gripal enfeksiyon, işte burun akıntısı, öksürük gibi, ses kısıklığı gibi çocuğun hasta olduğu ile ilgili belirtiler vardır. Diğeri de banyo sonrası kulağa böyle sabun, şampuan kaçınca yine kaşıntı hissi yapabiliyor. Sıcak havalarda yine çocuklar kulaklarını sık kaşıyorlar normalde de. Havuzun klorlu suyu yine kaşıntıya neden olabiliyor. Çocukta alerjik bir hastalık varsa bu çocuklarda da kulak kaşıntısı yine sık görüyoruz. Bazen de hiçbir şey olmadan çocuklar normalde de bir oyun, e, kulağını bir oyun haline getirir ve kulaklarını kaşıyabilirler. Normalde de olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgileri paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.